Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun 2025 yılı 8. toplantısı Ankara'da gerçekleştirildi. Toplantıda küresel ekonomide yaşanan dönüşüm, yeşil ve dijital dönüşüm süreciyle Türkiye'nin bu alandaki yol haritası ele alındı.
Ekonomi Koordinasyon Kurulu bu yılın 8. toplantısını yaptı. Küresel ekonomide artan korumacılık ve sınırda karbon düzenlemelerinin Türkiye ekonomisine etkilerinin masaya yatırıldığı toplantıda, sınırda karbon düzenleme mekanizmasına uyum süreci, YTAK programının uygulama sonuçları, devlet yardımlarının etki analizi ve yardımların daha etkin hale getirilmesi gibi temel konular öne çıktı. Türkiye, jeostratejik konumu ve güçlü üretim kapasitesiyle küresel ticaretteki dönüşümün sunduğu fırsatları değerlendirmek istiyor. Bu kapsamda düşük karbonlu üretime geçişin hızlandırıldığı ve sanayi politikalarının yeşille dijital dönüşüm eksenlerinde yeniden şekillendirildiği belirtildi. Yoğun diplomatik temasların ardından Türkiye'nin 2026 yılında Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Taraflar Konferansı COP31'e ev sahipliği yapacak olması, dönüşüm sürecini destekleyen önemli bir adım olarak değerlendirildi. Temmuz ayında yürürlüğe giren iklim kanunuyla ulusal emisyon ticaret sisteminin yasal zemini tamamlandı. Böylece Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması ile uyumlu ulusal karbon piyasasının altyapısı kurulmuş oldu. Ekonomide yüksek katma değerli ve teknoloji odaklı üretimi artırmak için HIT 30 Yüksek Teknoloji Yatırım Programı ve yeni yatırım teşvik sisteminin devrede olduğu vurgulandı. Ayrıca YTAK programıyla stratejik yatırımlara uzun vadeli ve uygun koşullarda finansman sağlanıyor. Alınan kararların Türkiye'nin yeşil, dijital ve teknolojik dönüşümünü hızlandırması ve küresel rekabet gücünü artırması hedefleniyor.